Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber dinozor modu tanıtacağım size. Başlayalım. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi size dinozor modu tanıtacağım. İlk önce bir tane yumurtamızdan başlayalım. İlk yumurtamızdan. Bu normalde küçük doğuyor ama bu normalde bu boyda. Evet, bu Velociraptor adı normalde. Ankylosaurus diyor. Garip bir şey yani. Velociraptor türü de olabilir belki, bilmiyorum. İkinci dinozorumuza geçelim. Şunu yerine koyalım. İkinci dinozorumuz Scorpios Rex. Scorpios Rex. Evet, bu da böyle. Siyah bir şey. Garip yani. VS atıyorlar. Kim kazanır? Biliyorsunuzdur siz. Zaten Scorpios Rex kazanır. Scorpios Rex de çok havalı bir şeymiş yani. Biliyordum ben zaten bu Scorpios Rex'in neyin olduğunu falan. Ama çok havalı bir tane dinozor yani. Şimdi Carnotaurus'a gelelim. Carnotaurus. Carnotaurus. Bu da hızlı koşan bir dinozor. Yetişemiyorum, baksana adama. VS atıyorlar. Hangisi alır? Yorumlara. Bak, videoyu sakın sardırmadan izleyin. Bu VS'lerde ben VS attıracağım bunlara da. Şimdi evet, Carnotaurus'tan sonra Charlie. Bu da bir yine Velociraptor. Adını bu arada bir tane sahip, yani Velociraptor'un sahiplerinden biri koyuyor. Bu ne biçim dinozor bu? Bebeği de çok küçükmüş ya. Garip. Bir dinozor yani. İkinci Dimorphodon. Dimorphodon. Evet, bu da çok güzel bir dinozor. Sıkmek mi yapıyorsun? Ne oluyor? Adam buga girdi. Ah, böyle yürüyeceksin o. Evladım sen yerinde koşuyorsun.
Neyse. İkinci dinozorumuz Triceratops. Bakalım. Ay, kaçıncı dinozorumuz bilmiyorum ama saymadım yani. Triceratops bak tek atıyor adam. Savaşın sizde. Carnotaurus mu yoksa Triceratops mu? Triceratops ve senin kazananı oluyor. Ay, buraya girdim yanlışlıkla. Şimdi gidip bir tane daha yumurtamızı alalım. Bunun ismi değişik ama bu da bir dinozor. Spinosaurus. Spino. Lige çıkıyor ve Triceratops'a savaşıyor. Spino'yu alıyor bak. Spino çok güçlü. İzleyici modundan izleyelim bakalım. Adam çok havalı be abi. Karizmaya bak. Adamın karizma çok iyi. Neyse, bunu da yerine koyalım Spino'muzu. Sırada Velociraptor 1993 var. 1993 Velociraptor yani. Film 1993 yani filmindeki 1993 filmindeki şey Velociraptor abi. Bakalım Snake Trops. Ne bu? Oo, çok güzel. Dalıyor bak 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 sen adama bak. Çok da renkli bir karizması var bakın. Çok güzel. Bu da Triceratops'lardan biri diye biliyorum. Pterodon. Baga girdi. Zıplayıver çekirge. Uçuyor. Bunu Pterodon'u bazılarınız biliyordur, bazılarınız bilmiyordur. Eko. Iko. Bu da Velociraptor. Bu Carnivorous Feder. Derken bunu ne oluyor? Bu bir icat. Bir dakika, bu ne işe yarıyor ya? Bir dakika, bir tane dinozor deneyelim mesela. Bir dakika, diğer dinozor bunun üstünde deneyeceğim. Şunun üstüne bir git evladım. Bu bir işe yaramıyor.
Sıradakine geçelim arkadaşlar. Tyrannosaurus Rex adam geldi. Adam geldi be adam. Her yerin içinden geçiyor. Çok güçlü. Bunu da koyalım. Gallimimus. Bakın Gallimimus. Ya bir saldırma, mod tanıtımı yapıyorum. Şuradan da sabah yap ya. Hı. Gallimimus. Tyrannosaurus bir git. Neyse. Gallimimus saldırmıyor bu arada. Spinoraptor. Ne? Karışımlı mı bu? Ne? Oha! Bunların ikisini karıştırmışlar. Garip. Blue biliyorum. Bu blue şey. Bir tane bir yani evcil bu. Indominus Rex Gen 2. Ne? Oo, Indominus Rex. Bu Gen 2'ymiş bu arada, Gen 1. Gen 1'i birazdan alacağız herhalde. Indominus Rex normal. Bu küçük. Küçük olanı. Küçük. Heh. Büyüğü geldi. Adamın karizma ne? Ya. Baryonyx. Baryonyx. Ha bu pardon. Ankylosaurus. Ankylosaurus. Bu böyle bir şey. Arkadaşlar. Ankylosaurus'u biliyorum zaten. Hatta çizmiştim bir kere kanalımda. Bu ne? Allosaurus. Bir dakika, ne bunun adı? Juaniallosaurus'muş. Tyrannosaurus Rex Satı U derken neyi kastediyor? Ha, heykel. Çok havalı duruyor bu arada. Bir dakika, ne oldu? Ha tamam. Evet arkadaşlar, bir anda ha, ne oldu lan dedim ya. Yumurta mı eks? Acaba iki tane mi yumurta aldım dedim.
Oh, kirliye yaptık, rahatladı haritamız. Bu ne? Küçük bir dinozor. Bu kadar mı boyuta sahip? Oha, çok güzel dinozor. Ultinosaurus. Oha! Yuh! Bu ne? Git abi sen git vallahi. Spinosaurus statue. Aa, bu da heykel. Tyrannosaurus Bull. Tyrannosaurus Bull. Uy, Tyrannosaurus. Yani dedesi Tyrannosaurus'un. Uy, bu da çok iyi. Ben bunları kirge yapıp hepsini alıp kapıştıracağım. Bismillah. Biz hepsini alıyorum. Chat'ime hepsini alıyorum. At şunları. Boş yere durmasın. Haydi bismillah. Dındırı dın dın dındırı dın. Dın dın dındırı dın. Dındırı dın dın dındırı. Şarkı söylüyorum o sırada. Tabii. İki satır kaldı. İki satır. Hatta bir satır boşluktan kaldı.